Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda bu klişe cümleyi kurmak bana da nasip oldu. Bugün çok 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 değerli bir konuğum var. Bu yüzden hem çok onur duyuyorum, hem çok gururluyum ve çok heyecanlıyım. Neden? Çünkü Müjgan Hocam sadece özel bir doktor değil, konuşurken bile tüylerim diken diken oluyor. Benim oğlumun büyüme sürecinde herhalde benim yaşam koçum da siz oldunuz hocam.
Teşekkür ederim. Öyle düşündüğün için.
Çünkü zor bir süreçti, anlatacağım birazdan sizlere. Ve bu zor süreçte birçok doktordan da yardım aldık ama finalde ilk karşılaşmamızda onu ilk gördüğümde koluma dokunup da tatlıcım merak etme biz bu bebeği beraber büyüteceğiz dediğiniz an benim hayatımın en özel, en kıymetli anlarından bir tanesiydi. Hocam önce hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi ki varsınız. Ya bunu size herhalde canımsınız.
İyi ki siz de varsınız. İyi ki öyle hassas, çocuğuna önem veren, çocuğu için fedakar annelerimiz var.
Ay. Ay evet.
Ben size teşekkür ederim.
Ay hocam, sizler olmasanız ama bizler güçlenmiyormuşuz. Ben bunu oğlumun sürecinde çok daha iyi anladım. Çünkü özellikle ilk çocuklarda belki siz de katılırsınız. Anne sudan çıkmış balığa dönüyor. Bir hormon karmaşası ve bir acemilik oluyor. Ama sizler bizi çok rahatlatıyorsunuz hocam.
Evet, çok çok haklısınız hormon kargaşası derken. Doğumdan sonra annelerin hormonlarında hızlı bir düşüş oluyor ve o hızlı düşüş annede mood değişikliği yapıyor. Daha hassas oluyorlar. O yüzden de ben hastalarıma diyorum ki tabii ki bebek benim hastam ama aslında bir bebek tek başına büyümüyor. Bir ekiple beraber büyüyor. Orada annenin yanında anneyle birlikte gelen baba, anneanne, diğer yardımcı ekip. Ben anneannelere, dedelere de siz benim jokeyimsiniz diyorum. Çünkü onlar can kurtaranlar.
Olmaz.
Çünkü anne gebelikten itibaren bir endişeye başlıyor.
Kesinlikle.
Nasıl büyüteceğim, beni neler bekliyor? Onların gözünde hayat, yani bu gittikleri yol bilinmezliklerle dolu bir yol. Karşısında nelerin çıkacağını bilmiyor. O yüzden de aslında benim düşüncem daha ilk gebelik haberini aldığı andan itibaren annelere destek olmak lazım. Bu işin başında da eğitim geliyor. Tabii eğitim ilk başta yetmez.
Beraberinde bir bütün olarak her şeyi düşünmek lazım. Yani bebeği çevresiyle beraber düşünmek gerekiyor.
Hocam eskiden bir söz vardı. Bir çocuğu bir köy büyütürdü.
Evet.
Zaten galiba şu an çağımızın en büyük problemlerinden annelerle ilgili konuşuyorum.
Evet.
Ben de yaşadığım için gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Biraz yalnızlaştı anneler. Dönemde çok zor bir dönem, anneler çalışmak zorunda.
Aynen.
Ama işte eksik yapıyor muyum, yanlış yapıyor muyum? Bir taraftan biliyorsunuz bir sosyal medyaya hemen panikle başvuruyoruz.
Evet.
Orada aldığımız bilgiler doğru mu?
O da haklısın.
Değil mi? Orada bir zaten genel olarak annelerin üstünde baskı var.
Evet.
Şimdi eskiden sanki annelik çok kolaydı da şimdi zormuş gibi bir şey söylemek istemiyorum.
Evet.
Eskinin zorlukları başkaydı ama bu dönemin zorluklarından konuşuyoruz ya. Ne yapılabilir anneler için daha fazla? Yani yaşasın ki size biz geldik, biz hallettik sorunumuzu ama hocam çünkü sesiniz yetiyor bizi rahatlatmak için.
Evet. <chuckles> Sağ olun. Burada bebek doğduğu esnada bir kere önce annenin bazı şeyleri biliyor olarak, yani önünde neler var, nasıl bir yola çıkacağını bilmesi lazım ama her anne bu konuda o kadar şanslı değil.
Hı hı. Maalesef.
Doktora ulaşamayan ailelere de, annelere de yardım etmek gerekiyor.
Evet hocam.
O yüzden de belki bu tip videoları yapıp ulaşamadığımız yerlere tabii ki YouTube kanalı aracılığıyla da ulaşanlar var, ulaşamayanlar da var. Gerekirse belki mahalle mahalle gidip ailelere yardımcı olmak gerekiyor.
Değil mi hocam?
Her konuya eğilemeyebiliriz. Her konuda yardımcı olamayabiliriz.
Tabii ki.
Bu mümkün değil zaten. Ama anne geldi.
Evet.
Kendini sudan çıkmış balık gibi hissediyor.
O duyguyu çok iyi biliyorum.
Orada önemli olan anneye ve çevresindekilere, anne çok önemli. Eğer annede stres olmazsa, özellikle emzirme de anne için bir stres.
Evet hocam.
Etrafındakilere annedeki bu hormon değişikliklerinin, ani hormondaki düşüklüğün anneyi çok etkilediğini, anne işte bak bu bir bardak dediğiniz zaman hüngür hüngür ağlayabileceğini, kısaca ben şey diyorum, bakın diyorum, ikinci bebeğiniz anne. Yani ve ilk önce anneye soruyorum, sen nasılsın?
Evet.
Senin bir şeye ihtiyacın var mı? Ne hissediyorsun?
O yüzden ben çok şaşırmıştım hocam. Ben bunu bizzat yaşadım.
Evet.
Hatırlıyorsunuzdur yani sıfır uyku, panikle gelmiştim yanınıza. Panikle böyle bir şeyler anlatıp duruyordum ama artık halüsinasyon görme noktasındayım zaten uykusuzluktan. Alerjik rinit bir oğlum var.
Alerjik rinitin ne olduğunu biz onunla öğrendik. Anneliği yeni öğrenmeye çalışıyorsun. Bir alerjik rinit problemi var. Teşhisi siz koymuştunuz zaten. Oradaki önce her şeyi unut, hastalığı unut, sen nasılsın dediği zaman hocam, yani siz dediğiniz zaman ben çok şaşırmıştım.
Evet. Evet.
Kalmıştım böyle. Allah Allah, niye soruyor ki? <laughs> Hani.
Çünkü burada önemli olan eğer anne rahatsa, eğer annenin stresi yoksa çocuk da rahat oluyor.
Evet hocam.
Çünkü bir takım duygular kazanılan duygular. Yani 0 kilometre doğduğumuz zaman tam tamına bütün duygularla doğmuyoruz. Gerçi her bebeğin kendi yapısı, kişiliği farklı. O ayrı bir konu ama bazı şeyleri anneden, babadan, aile etrafından öğreniyoruz.
Kesinlikle.
Emzirme döneminde bile eğer siz gerginseniz, stresliyseniz stres hormonları sütünüze geçiyor ve çocuk da stresli oluyor. Anne kahve içtiği zaman kafein de süte geçiyor, çocuk da uykusuz oluyor. Yani anne ile çocuk aslında bir bütün.
Evet.
Her konuda.
Müthiş de bir telepatisi var değil mi hocam zaten?
Aynen.
Anne hisseder, anne anlar durumu da müthiş bir şey.
Evet, çok çok önemli. Siz eğer olaylara soğukkanlılıkla yönetirseniz çocukta da bir rahatlama oluyor.
Kesinlikle onu zaten biz hep beraber yaşadık.
Evet.
Hakikaten ilk bir sene korkunç geçmişti ki anlayana kadar, ne olduğunu anlayana kadar, ta ki siz gelip sihirli ellerinizle dokunana kadar ben nefes almaya başlayınca, anlamaya ve algılamaya başlayınca oğlum da sakinleşti, rahatladı ve biz bu yolu ilk başta yani kabuslarla geçirirken sonrasında müthiş bir kolaylıkla geçirdik.
Evet. Sağ olun.
O yüzden diyorum ya, sizi ne kadar çok insana ulaştırabilirsem bence çok çok güzel olacak. İnşallah.
Sağ olun.
Bilmiyorum hocam, bunu sorayım ya. Diğer doktorlarımızın da her zaman yaklaşımı bu olamayabiliyor. Ne yapmalı?
Şimdi şöyle, aslında meslektaşlarımızın yeteri kadar zamanı yok.
Evet, öyle bir sorun var.
Yani zamanı olmadığı zaman ne yapsınlar?
Doğru.
Yani çocuğun hastalığına mı odaklanacaklar?
O doğru.
Hele devlet hastanelerinde 5 dakika, 5 dakikada hiçbir şey yapamazsınız.
Onu zaten hiç, evet. Doğru.
Veya hastanelerde belki 20 dakika. O yüzden meslektaşlarıma çok saygı duyuyorum. Çok büyük işler başarıyorlar.
Mutlaka.
O kısa zaman içerisinde elinden geleni yapıyorlar.
Onlar inanılmaz.
Benim lüksüm hastaya yeteri kadar vakit ayırabilmek. Yoksa her çocuk doktoru çocuklarla birlikte iç içe yaşayarak çocuğa dokunan her çocuk doktorunun içinde o empati vardır.
Evet.
Bizler biraz çocuksu kalıyoruz çünkü çocuk gibi hissediyoruz.
Çok tatlısınız. Evet, onun gibi düşün.
İçimizdeki o çocuk hiçbir zaman ölmüyor.
Ama koşullar, şartlar ne el verdiğince o şekilde hareket ediliyor.
Evet. Daha fazla tabii bu bir adım bizim için. Anneye ulaşmak, anlatmak, onları belki ilerleyen bölümlerde beraber tekrar konuşuruz hocam.
Evet, aynen.
Bazı hap bilgiler veririz.
Evet.
Çünkü yaşayan biliyor gerçekten o dönemin krizini. Sizin bilgileriniz çok değerli.
Evet.
Belki şimdi bile ufak tiyolar, hani o kaygı bozukluğunu birazcık hafifletici.
Eğer anne kendi bebek dünyaya geldiği zaman yanında her zaman olabilecek biri ve birilerini hissederse kaygısı daha azalıyor.
Doğru.
Ama tek kalan yalnız anne veya birinci çocukta kaygı daha fazla oluyor ama bazı annelerde de çok çocuğu oluyor. Hangi birine yetişeceğim? Acaba hepsine yetebilir miyim?
Eksik kalıyor muyum?
Bir öncekinin hakkını yiyor muyum? Kaça parçalanacağım duyguları olabiliyor.
Değil mi?
Aslında bütün yükü anneler çekiyor. Ama babaların da çok önemli rolü var.
Ya müthiş bir şey.
Babalar da çok önemli.
Katılıyorum.
Eğer babalar gerekli olan desteği verdiklerini anne hissederse, o zaman annenin de kaygısı bir yerde azalıyor. Çocuk doktoru derse ki ben 7/24 yanındayım, senin için önemsiz düşündüğün soruyu bile her şekilde rahatlıkla sorabilirsin.
Evet.
Senin için önemsiz olabilir ama bebek için önemli olabilir. Her şeyi sorabilirsin dediğin zaman tabii ki anneler rahatlıyorlar.
Hocam niye tebessüm ettim?
Evet.
Lafınızı da balla kestim. Bununla ilgili sizinle bir anım var.
Sen. Evet.
Bir akşam oğlum tıkanmıştı. Gece 1'di. Ben tabii saate falan bakmamışım. Biliyorsunuz müthiş uyumuyordum o dönemler. Direkt psikolojik olarak direkt sizi aradım. Zaten hemen panikle telefonu çeviriyordum. Saat 3'te şöyle bir geri dönüş yaptınız. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Tatlıcığım çok özür dilerim. Amerika'dan dönüyordunuz.
Evet.
Şu an uçaktan iniyorum ancak sana dönebildim. Bu arada arkadan uçak sesi geliyor arkadaşlar. Tabii hocam hem sizin o saatte aramanızın şoku, hem kendi terbiyesizliği ve kızmanın bir şeyi.
Evet. Evet.
Ama bir de tabii olayın da paniğiyle yine aynı tepkiyi vermişsiniz hocam.
Evet.
Kusura bakma. Sen iyi misin? <laughs> Sen bir nefes al bakayım.
Evet.
Şimdi anlat. <laughs> Böyle bir de nefes aldırırsınız ya siz telefonda.
Evet.
Gecenin 3'ünde Amerika'dan gelmişsiniz o yorgunlukla. Yani sabaha dönerim de demiyorsunuz hocam. Yani bu siz annelikle birleştiriyor olabilir misiniz? Empati mi var orada? Bir şey var çünkü.
Orada empati var.
Ve müthiş bir güç bize, onu söyleyeyim.
Her zaman aslında empati her yerde olmalı. Yani bu Sırf doktorlukta da değil, her şeyde empati olmalı.
Evet.
Yani bir insan karşısındaki kişinin duygularına saygı duyarsa ve onu kendisini onun yerine koyarsa o zaman dünya daha güzel bir dünya olur.
Kesinlikle hocam.
Yapabildiğimiz ölçüde, herkesin koşulları farklı tabii ki.
Kesinlikle ona da katılıyorum.
Evet.
Ama en azından anlatıyorum ki bu anıları. Yani benim gibi artık böyle kaygı bozukluğu, kendi rahatsızlıkları, çocuğunun rahatsızlıkları, o bir seneyi çok zor geçirmiş bir annenin nereden nereye getirdiğinizi, bu sihirli dokunuşlar, o dönüş telefonlar veya her seferinde önce tatlıcığım, hani o ses tonunuzla yatıştırmanın, hep diyorum ya yaşam koçum benim Müjgan hocam diye, ne kadar önemli olduğunu herkese anlatmak istiyorum ki dediğiniz gibi önce eş desteği çok önemli.
Teşekkür ederim. Evet.
Çünkü hani diyoruz ya mutlu anne, mutlu çocuk, mutlu gelecek. Bu dönem bununla ilgili çok sıkıntı var. Ama ben gerçekten burada doktorunuzun, yanınızdaki insanın, yanınızdaki insan diye konuşuyorum yani sizin için düşünün. Ne kadar güçlendirebildiği ve çocuktaki mutluluk değişimini çok iyi bildiğim için bastıra bastıra bu anıları anlatıyorum.
Teşekkür ederim.
Yani belki hani birilerine de bir örnek olur, bir hayatlara da dokunuruz.
Sağ olun.
Belki size daha fazla insan da ulaşır inşallah.
Gücümün yetebildiği kadar nasıl daha çok insana ulaşabiliriz?
Biliyorum tabii ki.
Belki böyle konuşarak, anlatarak.
Evet.
Çünkü Türkiye'deki bütün çocuk doktorlarının bütün annelere yetişebilmesine imkan yok ama burada işte kişinin etrafındakiler, yani anneanne, babaanne, hala, başta da baba.
Mümkün değil. Evet.
Bazen o ilk geldikleri zaman büyükler biraz fazla olayın içine çok aşırı overdose katılıyorlar. Anneyi tedirgin edecek kadar.
Siz benim annemi de çağırmıştınız. <chuckles> Diğer muayeneye annen de gelebilir mi? Bir konuşacağım demiştiniz.
<laughs>
O yüzden diyorum ya sihirli dokunuşlarınız çok önemli hocam.
Teşekkür ederim. Ben şey diyorum genellikle, herkes kendi annesi ve babasıyla konuşmalı.
Evet.
Yani eğer anne kayınvalidesiyle konuştuğu zaman arada gerginlik çok artıyor. O yüzden de herkes kendi annesiyle konuşursa yanlış anlaşılmalar daha asgariye iner. Bazen doğru bildiklerimiz yanlış, bazen yanlış bildiklerimiz de doğru olabiliyor maalesef.
Doğru.
O zaman da jokey olarak doktorlarını kullanacaklar, soracaklar, biz de cevap vereceğiz.
Evet. Ya anne, anneanne, babaanneden bahsetmişken şimdi bu dönem annelerine çok kızgınlar.
Evet. Evet.
Sınır koymuyorsunuz, işte bu çocuğu çok serbest bırakıyorsunuz ya da şimdi bir torun moduna geçtiği zaman bizde de öyle bir durum var.
Evet.
Mesela sınır koyduğumuz zaman oğlumuza hayır bile dediğimiz zaman Sesini yükseltme diyor. Ki eskiden daha acımasızdı bazıları da.
Evet.
Hangi taraf kazanır hocam? Biraz da gülelim. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi <laughs> yani korkunç 2 yaşta anne babalar kesin net kararlı ve tutarlı olacaklar. Ortak karar alacaklar. Bir gün evet dediğine ertesi gün hayır demeyecekler. Hayırlar her zaman hayır, evetler her zaman evet olacak. Şimdi anneanne ve babaannelere gelince onların yeri çok farklı. Onlar sığınacakları liman çocukların. Yani 2 ile 4 yaş arası 14-16 yaşın aynası olarak görüyorum ben. Anne ve babaya kızdıklarında, öfkelendiklerinde anneannelerine, babaannelerine gitmeleri gerekiyor, arkadaşlarına değil. O yüzden de ben anneannelere, babaannelere, dedelere fazla karışmıyorum.
Hı hı.
Diyorum ki siz bazı şeylerde müsamaha gösterebilirsiniz, daha yumuşak davranabilirsiniz ama bunu anne babanın yanında değil, ayrı bir yerde yapabilirsiniz. Tabii belirli sınırlar içerisinde. Onları çok fazla müdahale edilmesini istemiyorum. Bu tabii benim görüşüm. Ne derece doğru bilemem.
Hocam zaten sizin görüşünüz bizim için çok önemli. Son iki sorum, daha fazla yormayacağım.
Tamam. Tabii.
Bir tanesi aşı konusunu çok önemsediğinizi biliyorum.
Aynen. Çok önemli.
Sizle şimdi konuşurken evet. Onunla ilgili bir görüşünüzü alayım.
Şimdi maalesef çok aşı karşıtlılığı çıktı.
Evet.
İlk aşı karşıtlılığı İngiltere'de bir case report yayınlandı. Kızamık, kızamıkçık kabakulak aşısı sonrası tek bir vaka. Bu vakanın otizmi olmasının nedenini aşıya bağladılar ve bu bir şey dalgaları gibi, nasıl denir, bütün Avrupa'ya yayıldı ve Avrupa'da aşı karşıtlığı oldu. Ondan sonra birçok aile kızamık aşısı yaptırtmadı. Sonrasında kızamık vakaları ortaya çıktı ve kızamık geçiren bir çocuk o anda diyelim ki iyileşti, gayet iyi, hiçbir sorun yok ama slow virüs, yani beyinde yerleşip 9-10 yıl sonra beyin iltihabı, ensefalit dediğimiz olay olabiliyor ve subakut sklerozan panensefalit bütün beyinde ve o çocuklarda çok ağır sekel ve büyük oranda da çocuk kaybediliyor.
Eyvah eyvah.
Ve öyle bir vaka da gördüm ben.
Evet.
Yani 9 aylıkken kızamık geçirmiş, ondan sonra 9-10 yaşlarında panensefalit olup kurtaramadığımız bir vaka. Şimdi vakaları gördüğünüz zaman daha duyarlı oluyorsunuz. Biz çocuk doktorları da o konuda Vakaları gördüğümüz için duyarlıyız. Mesela benim asistanlık yıllarımda ve uzmanlığımın ilk yıllarında biz meningokok menenjit vakaları çok gördük. Yani alt kattan hastanenin üst katına çocuğu çıkarana kadar kaybedebiliyorsunuz. Çok ağır vakalar. Tabii bu vakaları görünce de varsa bunun bir kurtuluşu aşı. O zaman tabii ki aşıyı savunuyorsunuz. İnsanlar bir tehlikeyi bilmedikleri zaman veya işte gazeteden başka bir yerlerden gördüğü zaman daha duyarsız oluyorlar. Sanki o olay kendi başlarına hiç gelmeyecekmiş gibi hareket ediyorlar. Ama biz bizzat o kaybedilen çocukları, ağır sekelli olan vakaları görüp yaşadığımız için aşı konusunda çok çok duyarlıyız ve aşı karşıtlarına da biz karşıyız.
Hocam iyi dinleyin. <laughs>
Lütfen mümkünse herkes çocuklarını korusun.
Evet.
Annelik korumak demek, annelik sevgi demek. Eğer çocuklarınızı seviyorsanız ve onları korumak istiyorsanız tabii aşılatacaksınız.
Kollamak.
Ben aşıdan her zaman aşının yanındayım. Bu kadar.
Sizin görüşleriniz benim için ne kadar önemli herhalde artık söylememe gerek yok.
Sağ olun.
Hocam son soru.
Evet.
Ondan sonra sizi daha fazla yormayacağım. Sosyal projelerde yer alıyorsunuz.
Evet.
Zaten bununla da ilgili ayrı gurur duyuyorum sizinle ama sorun başka.
Evet.
Biz bu yeni nesil koçlara anneler konusunda ve çocuklarına yaklaşımlarıyla ilgili böyle küçük bir tavsiye verin. Ondan sonra da bitirelim.
Peki. Ben şimdi çocuk doktoru olarak eğer annenin stres faktörleri minimuma indirilebilirse, bu bazen işte siz de bu konuda eğitim aldınız, onunla ilgili neler yapacağınızı biliyorsunuz.
Evet. Tabii.
Zaten tabii bu stresin dereceleri var. Hani orta ve ağır olanları, kaygı bozukluklarını tabii ki gerekli mercilere gönderdiğinizi biliyorum.
Aynen hocam.
Ama ne kadar çok kişiye ulaşabilirsek, ne kadar çok annenin yaralarına merhem olabilirsek, bu çocukların yaralarına da merhem olmak demek.
Kesinlikle birbiriyle eşit.
Çünkü anne rahat ve huzurluysa, çocuk rahat bir ortamda olabildiğince rahat. Tabii herkesi mükemmel bir dünyada bizim öyle bir gücümüz, sihirli bir değneğimiz yok. Ama Ne kadar yardımcı olabilirsek, bir çocuk bir hayat demektir.
Bir kişi bile olsa kâr değil midir hocam ya? Kesinlikle.
Ne kadar yardımcı olabilirsek ve ne kadar çok kişiye ulaşıp onlara destek olunabilirse o kadar topluma faydalı olabileceğimizi düşünüyorum.
Kesinlikle. Ben de bunun için elimden geleni yapacağıma size söz veriyorum.
Evet.
Hocam iyi ki geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Uğurlu da geleceksiniz, onu zaten çok iyi biliyorum. Ve tekrar böyle başlamıştım, böyle kapatacağım.
Teşekkürler.
İyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız.
Sağ olun hocam. Görüşmek üzere.
Teşekkür.